Evet, milli dönüş, milli ara sonrası tabii ki bu dönem bizim için biraz açıkçası zor geçti ama maç öncesi buna da şükür demiştim. Yine sahaya çıkacak iyi bir 11'imiz var, oynayacak oyuncularımız var ama bugün ilk yarıda özellikle iki tane sakatlık yaşadık. Değişiklikler yaptık. Bir de maç öncesi de söylemiştim, özellikle İlkay'ın ve Icardi'nin, İlkay tabii sakatlıktan döndü. Bir 30-40 dakika gibi düşünüyorduk. Devre arası aldık. Icardi tabii ki uzun bir süre çalışmamıştı ailevi nedenlerinden dolayı. Onu da ikinci yarı düşünüyorduk. 45 dakikada onun oynama şansı oldu. Şunu net bir şekilde söylemek gerekiyor. Bugün bence yani kişilerden çok oynadığımız takım oyunu önemliydi. Burada da kimin olduğunu çok fazla önemi yok. Çok ürettik, çok pozisyona girdik, rahat da gittik. Bence yani üretkenlik anlamında iyi maçlarımızdan biriydi. Şanssızlık da yani ilk yarı girmeyen toplar, pozisyonlar, kalemize gelen ilk şutun gol olması, bu maç şansı da yanımızda değildi. Yani sakatlıkların dışında. Ama hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Maç içi değişiklikleri hep düşündük. Yani hatta Sallai'yi de, Roland Sallai'yi de işte çıkarayım mı diye düşünüyordum. Çünkü elimdeki tek sağ bek oydu. Ama işte Barış'ın biraz ağrısının olduğunu, Yener Hoca'yla da konuşmuştuk, daha riskli olduğunu. Torreira sarı kart sınırında öyle olunca Sallai'yi sahada tuttuk ama o da bizim için yani gördüğü kırmızı kartla aslında o bölgede yani eksikliğimizi en maksimum seviyeye çıkarttı şu anda. Oraya bir çözüm bulmamız gerekecek lig maçında. Dediğim gibi oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. İyi oynadılar. Dediğim gibi çok ürettik. Üretken bir günümüzdeydi. Ve belki tek bizim için üzüleceğim şey 3-1 öndeyken, rakip 10 kişiyken yediğimiz gol. Yani orada kaleye bile yaklaştırmamız gerekiyordu rakibimizi. Atamadıklarımız oldu ama iki tane gol yedik. Ben Gençlerbirliği takımını da tebrik etmek istiyorum. Onlar da çok mücadele ettiler. Volkan Hoca'yı ve oyuncularını tebrik etmek istiyorum. Onlar da çok mücadele ettiler. Ve zaten yükselen bir çizgileri vardı. Bugün oyunun belli bölümlerinde de bunu gösterdiler. Rakibimizi de bu anlamda tebrik etmek istiyorum. Yani kadro dar değil tabii ki ama aldığınız performanslar bazen önem kazanıyor. Yani bazı oyunculardan performans alıyorsunuz, bazı oyunculardan alamıyorsunuz. Alamadığınız performanslar o zaman oyuncu değişikliklerinde zaman zaman elinizi zorlaştırıyor. Bugün için bunu söyleyebilirim ama işte Kazım gibi ekstra bir oyuncu çıktı. Kazım Üçüncü sol bekimiz de bizim. Hep iyi çalıştı, hep bizde iyi antrenman yaptı. Bugün ona şans geldi ve iyi değerlendirdi. Onun yanında her bölgede tabii ki oyuncu alternatiflerimiz vardı. Tam kadro olduğumuzda bu anlamda zorlandığımız, kimi oynatacağımız dediğimiz veya Galatasaray'ın ilk 11'e çıktığında yedeklere baktığında burada da bir tane 11 var. Bu da şampiyonluğu oynayabilecek bir 11 dediğimiz durumlar da vardı ama maalesef futbol içerisinde bu var. Yani aynı anda mesela İlkay sakatlandı, Yunus sakatlandı. Yani belli pozisyonlarda da bu zorlukları çektik. Bugün içinde yani birçok oyuncumuz bu anlamda sakat. Zorlu bir fikstür oynuyoruz tabii ki. Yani sadece burada oynadığımız maçlar değil, milli takıma gidiyor oyuncularımız. Ve çok fazla milli maçlar var. Oradaki her oyuncumuz oynadığı takıma hizmet etmek için belki milli takımlarda biliyorsunuz yani bir yerine iki vermeye çalışıyorlar bazen. Bunu Osimhen sakatlığında da gördük. Ama toparlanacağız. Önemli olan sahaya çıkacak 11'imizin, yine oyuna girecek oyuncularımızın olması. O yüzden önümüzdeki iki maça da bu şekilde hazırlanacağız. Tabii ki devre arası için bize de bu iyi bir örnek oldu aslında. Yani hangi oyunculardan devam etmeyeceğiz, kaç tane oyuncu alacağız, kadromuzu güçlendireceğiz. Yani devre arasında böyle bir şansımız oldu. Ama dediğim gibi yani sezon başı baktığımızda her mevkide birçok oyuncumuz vardı. Hangisi oynayacak diye bakıyorduk. Yani Yunus mu oynayacak, Sané mi oynayacak, Barış mı oynayacak, işte İlkay mı, Gabriel Sara mı oynayacak? Forvet'te Osimhen, Icardi gibi iki tane çok önemli isim. Defans tandeminde bu şekilde sağ bekte Singo, Sallai'yi hem önde de kullanıyorduk. İki tane iyi sol bekimiz vardı. Yani hangisini oynayacağız diye, oynatacağız diye düşünüyorduk. Değişimli oynatıyorduk. Kalede de aynı şekilde. Yani o yüzden böyle bir şanssızlık olduğunda bunu öngöremezsiniz tabii ki. Yani hepsini aynı anda sakatlanacağını öngöremezsiniz. Ama önümüzde bir şans var. Devre arasında da bu takviyeleri yapmaya çalışacağız. Şunu da söylemek gerekiyor. Yani tabii ki her hoca çok fazla oyuncu almak ister. Kadrosunun en iyi şekilde olmasını ister. Birincisi oradaki süreleri doğru vermek. İkincisi bir de ekonomik yanı var bunun. Yani biz yaz transfer döneminde inanılmaz bir başkanımız sağ olsun yani elinden gelen en fazlasını yaptı ve çok önemli transferler yaptık. Çok büyük paralar harcadık. Burada iki tane daha oyuncu aldığınızda artık oyuncu fiyatları da normalin çok üstünde. Yani eskisi gibi de değil. İki tane oyuncu aldığınızda tabii ki içerideki ödemeniz var, oyunculara olan sorumluluklarınız var. Bunların hepsini çok dengeli bir şekilde yapmanız lazım. Bu sene de bu anlamda Ödeme anlamında çok iyi gidiyor her şey. Yani bu da çok önemli bir şey. Yani oyuncuları mutlu etmek. Bu anlamda buraya gelen oyuncu, imza atan oyuncu hepsini çok bu anlamda başkanımıza, yönetim kurulumuza teşekkür etmem gerekiyor. En iyi dönemlerimizden birini yaşıyoruz bu anlamda. Bu bazen de böyle şeyler var. Yani bunların hepsini de bir yandan hesaplamanız gerekiyor. Yani sadece oyuncu aldım, iki tane daha oyuncu alayım. Yani tabii herkes istiyor. Taraftar bunu çok fazla istiyor. Belki siz de bunu destekliyorsunuz ama dediğim gibi bunun hem ekonomik yönü var hem de oyunculara doğru sürelere verebilme yönü var. Ama devre arası şu andaki eksiklerimizi görüyoruz. O eksiklerimizi tamamlayacağız.